Evet arkadaşlar, bugün e, abone sayım kadar bir şeyler açıyorum. Arkadaşlar bu arada bu videoyu yeni çekiyorum. Niye diye sorarsanız ben bir tane video çektim. Ama hesap gitmiş, yani hesap gitmiş derken şey gitmiş arkadaşlar. Video kaydı gitmiş. Ama şöyle diyeyim. Yani videoda Shelly böyle kostümler çekti. Maxladık Shelly'yi. Neredeyse maxladık. Şu kostümler eksik bir tek. Sonra Colt var dokuz seviye. Jackie var. Böyle bu kadar karakterlerimiz var işte arkadaşlar. Şu an Barley'i açıyorum. Daha doksan dokuz tane karakter var arkadaşlar. Yani çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Yani bu video maalesef bir yedi dakika falan olacak herhalde. Yani ama size şimdi nasıl açacağımızı göstereyim. Şimdi arkadaşlar biz bundan böyle tıklayıp açacağız. Abone sayım kadar, yani dokuz yüz yirmi altı tane böyle açacağız. Mesela Kokorosa çıktı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bir tane de atacağım, sonra o e, yeni en son çektiğim kaydı göstereceğim. Yani o yüzden arkadaşlar lütfen benim yalan söylediğimi düşünmeyin. Çünkü arkadaşlar vallahi video çekiyorum. Gitmiş video güzelim ya. Herhalde video çekmemeyi kalmışım. Yeni hesap da oluşturamam şimdi. Yani he, bu, bu hileli bu arada. Yani yeni hesap oluşturabilirim de yani. Ay güç yani şey açtım ya. Eski kutudan açtım. Ay sarı değilsinden açtım. Yani böyle arkadaşlar. Böyle böyle açacağız. Aa, galiba yedi yüzlerde bir şey kadar açmıştım. Hakikaten açma sayım değil aslında, pardon. Kalan sayısına bağlı. Yani mesela örnek veriyorum. Mega kutuda bir yazdı. Bir ekleniyor. Stardy'den elli altı tane açtım. İçinden mesela böyle kalan elli altı tane sarı değilsinin içinden bir tanesinin içinden on tane falan çıktı diyelim. Öyle olmuyor. Yani şey demeye çalışıyorum. Bir tane mega kutu açtık mesela. Bu bir diye sayılmıyor. Kalana göre sayılıyor. Arkadaşlar bu arada karakter en sevdiğim Spike kostümü kendisi.
Kaptan benim. Gemiye çıkma izni verir mi? Çünkü izni ben veriyorum. Hoş geldin.
Böyle açacağız arkadaşlar. Şimdi kaydı bitiriyorum ve o videoya geçiyoruz. üç, iki, bir, geç. Arkadaşlar çok özür dilerim. O kadar özür dilerim ki donumu falan yırtarım burada, şaka şaka yırtmam da yani. Çok özür dilerim. Kayıt duymuş arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim yedi yüz seksen ikinci kutuya geldim. He bak bunu söyle, kayıt açık mıydı bilmiyorum ama. Arkadaşlar e, Star Hediyesinde hani normalde bir tane bir tane veriyor ya. E, buradaki kalan dediği zaten bir tane oluyor.
O yüzden ben de akıllı beynimi kullandım ve bunlardan açtım. sekiz yüz üç değil hatta şu an. Kayıt durduğu için özür dilerim arkadaşlar. Sanırım uzun süre video çekince bu kayıt uygulaması durmuş. Mobiz'den açsaydım da ekran kalitesi düşüktü. Aa, on dokuz mu? Ne? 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 İnanmıyorum. Galiba arkadaşlar kostüm kalmadı açabilecek. Azaldı sayımız. Hayır. E bundan da kötü gelirse arkadaşlar karakter açacağım.
Askıda sarı bandı görüp eğilir, yerde kayar ve yavaşça kutuya girer diye düşünmüştüm.
on dokuzuncu.
Kutuya koyduğumum olmalı. Karanlıktan korkarlar benim. En azından revirdeler, öyle değil mi? Hemşire, acilen tomografi, M R ve röntgen çekilmesini istiyorum.
Evet, ben de altı sıfır bir maaş, araba ve bir malikane istiyorum. Ne yazık ki burası okulun reviri nasıl değil. Burada sadece C vitamini, ayıcıklı yara bantları ve birkaç lollipop var. Bu arada sorun nedir?
Kardeşimize toplumsal bir asalak yapıştı.
Ya.
Arkadaşlar Spike karakterini aldım. Bakın ne oldu? Size ne oldu arkadaşlar? Görüyor musunuz? You can see. See? Yeah. Yeah. Aynen aynen. Aynen. Deyip kutu açmamıza devam ediyorum.
Ne yapıyoruz? Evet, çok basit. Kardeşinin o zaman bu kızı bırakması gerek.
Ne? Benim tek istediğim kalemini kullanmaktı.
Ya arkadaşlar. Karakteri açayım.
Dostum. Dostum.
Pierce.
Ben bunu kabul edemem. Aa, tamam tamam.
Anais.
Glowbird.
O kadar heyecanlandım ki kendimi kaybettim. Şimdi seni bırakacağım.
Evet arkadaşlar. Bir sürü karakter aldık. Ne karaktere derken tabii ki de Glowbird ve Pierce'den bahsediyoruz. Neden? Çünkü kostüm çıkması işte. Kostüm çıkmasa ne olur? Bir yılda bitiririm. Bir yılda bitirirsem ne olur? Anam benim ağzıma sıçar ödev çalışmadım. Arkadaşlar sizin için ödev yapmıyorum. Sizin için bu videoyu çekiyorum. Ya yanlışlıkla açtım. Oha. Yanlışlıkla açtığım şeyden karakter çıktı. Neyse boşver.
Ama arkadaşlar unutmayın, buralardan karakter gelmiyor, sadece kostüm geliyor. O yüzden yani kostüm farkına bakmayacağım. Arkadaşlar çok az kaldı. Şu an arkadaşlar dokuz yüz yedideyiz. Ve ben dokuz yüz yirmi altı aboneyim. Yani bunu açınca bitiyor. Biz arkadaşlar lütfen abone olun ve bu serinin devamını getirin deyip açıyorum. Hadi. Evet. Bekle. Ben ben ama ben şey dokuz yüz yirmi sekiz abone değilim ki. Neyse boş ver. Tamam, işte bu be, işte bu. Ya, ya. Arkadaşlar şimdi size son durumumuzu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Shelly'yi maxladık bugün. Yani bu videoda. Koltuğu, koltuğu dokuz seviye yaptık. Sonra Jackie'yi aldık. Brock'u aldık. Bull'u aldık. He, kostümden çıktı bu arada. Rico'yu aldık. Gus'ı aldık. Biri aldık. Shade'i aldık. Glowbird, Spike ve son olarak Pierce'ı aldık. Şimdi arkadaşlar son kez dükkana gidip oha arkadaşlar. Arkadaşlar bunu saymıyorum bu arada. Rosa. Arkadaşlar Rosa ve Jessie karakterlerini açtık. Bugün bir de. Arkadaşlar şimdi kataloğa girip bakacağız. Spike on iki tane. Yani öyle bakmayalım, şöyle bakalım. Arkadaşlar hiç ender kostümümüz yok. Hiç süper ender kostümümüz yok. Destansı kırk yedi tane kostümümüz var. Yani onlar da böyle gizemlilerden altı tane. Efsaneviden iki tane. Hiper şarjdan iki tane gelmiş. Yani hayır arkadaşlar, hiper şarjdan bu kadar geldiğini düşünmemiştim. Yani hiper şarj geleceğini düşünmemiştim. Ama zaten hiper şarj olarak gelecek dediğimde Rico'lar. Yani on üç tane sıradan rozet, beş tane ender rozet, yedi tane destansı rozet, yüz otuz iki tane de efsanevi şey. Spike'den on iki tane şeyi tamamlamışız. Shelly'den yirmi iki, Colt'tan kırk dört, Bull'dan yirmi üç, Brock'tan kırk beş, Rico'dan kırk beş, Jessie'den iki, Rosa'dan iki, Jackie'den yirmi üç. Aa, Eloxycola!
Çekse güçlenir mi?
Gus'ta Lan Gus sekiz, Berry'de on dört, Shade'de yirmi, e, Pierce'da üç ve son olarak Glowbird'de de iki. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar yüz abone olduğumda, yani yüz abone artı eklenip bin abone olduğumda, bin abone yapayım yani yüz abone de yapmayalım onu, bin abone olana kadar işte. Olduğumda arkadaşlar bu serinin yeni bölümü gelecek. Ama onun yerine e, like şeyine göre yapacağım. Ama like şeyi birazcık fazla arkadaşlar. O yüzden bana şans dileyin. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. He bu arada arkadaşlar son kez. Yeni like videosunu açtığınızda karakterler max olabilir. Hadi bay bay.